Tuz Gölü'nden konuşmuşken, Beyşehir'den konuşmuşken tabii ki Nevşehir deyince de aklımıza evet tarım elbette ki var. Orada da köy kent arası bir il diyebilir miyiz? Onu da soracağım ama bir turizm var. Evet. Çünkü Nevşehir deyince insanların aklına o renkli balonlar, o muazzam görüntü geliyor. Arkadaşlarım ekrana verecek görüntüyü. Peri bacaları geliyor. Muazzam bir tarih geliyor. Dünyada çok az rastlanılabilir bir doğa harikası geliyor. Sormak istiyorum. Nevşehir'imizi koruyabiliyor musunuz? Yerelde neler yapılıyor? Halk nasıl bakıyor? Dediğimiz gibi koruyor muyuz bu tarihi, yoksa buralara yine böyle şantiye ülkesi gibi bir şeyler yapılmaya mı çalışıyor? Doğal denge korunuyor mu? Buyurun efendim.
Bize böyle bir olanağı sağladığınız için sizlere teşekkür ediyoruz Halktv ailesine. Ayrıca bugün şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Nevşehir gerçekten dünyada nasip turizm bakımından önemli bir yerde. Şöyle örnek vereyim. Nevşehir merkezde Kayaşehir olarak adlandırılan kale ve çevresinde yepyeni dünyanın en büyük yeraltı şehri bulundu ve turizme açılmak üzere. Avanos'ta paşa bağlarıyla, zelvesiyle, manastırlarıyla, kaya kiliseleriyle önemli bir turizm merkezi. Ürgüp derseniz turizmin adeta göz bebeği olan bir yer. Hacı Bektaş bir inanç merkezi. Ayrıca Kozaklı kaplıcalarıyla ünlü bir ilçemiz. Acıgöl ve Derinkuyu yeraltı şehirleriyle ünlü bir ilçemiz. Yani Nevşehir'i kısaca özetleyecek olacak olursak, yeraltı şehirleriyle, butik otelleriyle, manastırlarıyla, kiliseleriyle, peri bacalarıyla ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden biridir. Şimdi bu şekilde turizmin ve tarımın yoğun olduğu bir ildeyiz. Tarım dediğimiz zaman biliyorsunuz Nevşehir'de tahıllar ve patates üretimi yer almakta. Turizmde çevrenin korunması çok önemli. Nevşehir'de Kapadokya'ya özgü Kapadokya Alan Yasası diye geçen yıl çıkan bir yasa var Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden.
Nedir bu yasa?
Alan yasası daha önce koruma kurulları vardı biliyorsunuz.
Evet.
Turizm alanlarını koruma kurulları. Ayrıca Nevşehir ve bölgesi, yani Kapadokya bölgesi Milli Park statüsündeydi. Milli Park statüsünden zannederim 29 Eylül 2019 yılında Nevşehir ve bölgesi, Kapadokya bölgesi Milli Park statüsünden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkarılmıştır. Alan yasası aslında biz değerlendirdiğimizde arkadaşlarımızla ve turizmcilerle Bir proje yasası olarak değerlendirildi. Alan yasası değil, talan yasası diyorlar turizmciler. Şöyle ki alan başkanı vali oluyor. Alan başkanı vali olunca tabii ki valiler genelde devlet valisi değil, artık siyasi kişiliği olan valiler yer alıyor. Tabii genellemek yanlış.
Evet, genellemek doğru değil.
Ama tabii ama şu var işin gerçeği. Diyelim ki alan başkanına çok geniş yetkiler verilmiş. Diyelim ki birinci sit alanından üçüncü sit alanı yapılarak bazı bölgeler oralar yapılaşmaya açılıyor. Bu da tabii ki çevrenin korunması açısından çok sakıncalı. Biz çevre konusu gündeme gelmiş şeyin biliyorsunuz sizin de zaman zaman bize destek verdiğiniz Nevşehir'de İsmail Sivrisi denilen bir yerde 6 köyün su havzası olan bir yerde taş ocağı açılmak istendi. Orada arkadaşlarımızın da gayretleriyle 6 köyün muhtarının da birleşmesi neticesinde taş ocağının açılması engellendi. Orada Altıpınar diye bir köyümüz var Avanos'un. Gerçekten örnek bir köy. Bu köyün içinden düşünebiliyor musunuz? 30-40 tonluk arabalar geçerek taş ocağından çıkan o taşları başka yerlere taşıyacaklardı. Bunu önledik biz. En önemlisi şu, Özkonak kasabamız var yine Avanos'un. Orada Kanadalı bir altın şirketi altın arama faaliyetlerine başladı. Burada altın arama faaliyetlerinin olduğu yer yaklaşık olarak görsellerde de izleyeceğiz. Belha Manastırı ve yeraltı şehrine yaklaşık olarak kuş uçuşu 1 kilometre yer.
Arkadaşlarım hazırlayacak.
Düşünebiliyor musunuz? Burada altın arama faaliyetleri, altın çıktığı zaman bu yeraltı şehri ve Belha Manastırı yok olacak. Ayrıca Özkonak kasabasında da yaklaşık olarak 7000 kişi yaşamakta. Bu kasabaya da uzaklık 2 kilometre. Neticede orada bizim katkılarımızla vatandaşın güzel bir örgütlenmesi neticesinde Genel Başkanımız Sayın Ali Öztunç'u getirerek orada basın toplantısı yaptırdık. Orada Özkonak'ta bir kurul oluştu. Bu kurul bu altın arama faaliyetlerinde bulunan şirkete karşı bir takım girişimlerde bulundular. Bir hafta önce bu altın arayan Kanadalı şirket orada yeterli rezervi bulamadığımdan dolayı çekiliyorum dedi.
Evet.
Ancak Şunu söyleyeyim ben size. İbrahim Gündüz diye bir gazeteci arkadaşımızın yazdığı Altın Toprak diye bir kitap var. Orada diyor ki vatandaşın tepkisiyle karşılaştığı anda bu tür şirketler başka şirketlere devrederek bu maden arama çalışmalarını başka bir şirket gelir 2 yıl, 3 yıl sonra tekrar aramaya başlar diyor. O nedenle biz vatandaşlarımızı uyarıyoruz.
Evet.
Kapadokya bölgesinde düşünebiliyor musunuz? 6 yerde maden arama ruhsatı verilmiş.